Evet, merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, Rock Slime'ı, Rock Gordo Slime'ı açmaya gidecektik. O arkadaki mağaranın içindekini açtık. Bunlarda yeni bir şey var mı? Tank Booster iki. elliye çıkartıyor. Bu ne? Bu da enerjiyi arttırıyor. Hiç düşünmeyelim. Devam. Mağaranın içinden geçerek gidiyorduk oraya da. Şuradan böyle miydi? Oradan böyle miydi? Nasıl gidiyorduk ya? Mağaranın içinden de galiba. Gidelim, buluruz. Arka taraftaydı sonuçta. Gidince hatırlarız herhalde. Bakalım bakalım bakalım. Işınlanma verecektir büyük olasılık da. Gene de. Ya şu kristal slime'ı mağaranın içlerinde bulmam lazımdı da. Burada niye bulamadım? Yani çözemedim. Bu buralarda gizli bir mağara mı var? Oba. kırk tane yetecek mi acaba Heart, Heartbeat? Soldan, sağdan, solda yol yok. Bunlarda heartbeat var mı? Alalım. Ne olur ne olmaz. Tamam. Mağaradan geçiyorduk. Çünkü kafayı kaldırıp bir bakalım gizli mağara falan var mı? Tamam, bu ışınlanma. Aa, ışınlanma vardı. Keşke ışınlansaydık. Uğraşmazdık gelip gitmeyle ya. <clears throat> Olsun, bu seferlik böyle oldu. Devam edelim bakalım. Yeni açtık ya. Puan. Buralarda. Aha, şurada bir yer var. Vallahi bura olabilir ha. Buraya hiç girmedim gibi. Evet. Gel. Ha. Kristal slime. Alalım. Öldürecekler.
Bir havuç ya bir kristal ver bana da. Yok mu? beş tane yeter mi? Şey de çok var ya. Oo, burası mekan güzelmiş. Kristal slime'a ulaştım. Evet, yaşasın. Şu nereye gidiyor burası? Haritada nerede kalıyor bura? Ha, şeyin içi. Burada kesin dev bir şeyler vardır. Kesin kristal slime, dev kristal slime burada mı? Değil. Nereye çıktık? Aha da bu burası orası mı? Ha. Ana, oranın hemen üstüne çıkıyor. Burada da gizli hazine var. Tamam, bu yolun sonuydu zaten benim de gitmek istediğim yer. Rock slime. beş tane yeter ya. Bunlardan birer tane kristal alsam. Evet. Gordo'yu açacağız. Gordo'yu inşallah açacağız. Güzel. Ay, fazla fırlattım. Tamam, doydu. O ışınlanma çıktı gene. Havuç mu? Tamam, dağılın. Dağılın. Meyve de çıktı. Tavuklar lazım ama şimdilik değil. Nereye ışınlanıyor? Bir ışınlanalım bakalım. Abo. Neredeyiz? Ha, ha. Aynen öyle. Mi? Yo, evet, karşıdaki. Buraya ışınlandık. Güzel. Açmadı. Bu ne? Burada bir harita daha var. Abo, daha burayı açmadık. O büyük kapı burayı açıyor büyük olasılıkla. Adaya ışınlandık. Neyse. Adada ne işimiz var peki? Toplayalım bunları. Bu adada çünkü geçen gittiğimiz adada şey vardı. Büyük bir slime vardı. Burada acaba ne var? Girelim bakalım. Oo, kristal slime da dolu burada.
Dur. Anam. Alamıyorum. Neyse, çıkış buradan çıkalım. Buradan. Bu ne? Geldiğimiz yer zaten. Aynen öyle, geldiğimiz yer bura. Buradan gelmedik mi? Yo. Ha, orada işte ışınlanma yeri. Buradan çıktık. Buradan mı çıktık? Devam ediyorum. Düz devam ediyorum adayı keşfe doğru. Buralarda arkada bir şey yok. Kristal onlar kalsın şimdilik ya. Bu kristal hallederiz. Bu kadar mı burası? Aha, yukarı bir yol gidiyor. Hemen yukarı çıkıyoruz. Bum, patlama sakın. Burada treasure is locked. Karşıya zıplarız ya. Dedim. Kristal slime'ın gordosu var. Vallahi acımam ha. Kristal slime ne yiyor acaba? Bu da sağlam isteyecektir ya. Gel gel. Ne konuşuyorsun? Bu da sağlam isteyecektir yiyecek. Var mı buralarda yiyecek? Durun iki dakika, öldürmeyin ya. Radyasyon mu? Ha, bu radyasyon da var. O kokayı da verelim. Açabilir miyiz bunu kristali acaba? Sevdiği yiyecek neydi bunun? Kristal, kristal. Onion. Ha, soğan. Onu ekecektik biz ya. Daha burada bir sürü, o bir sürü tar var. Bu ne? Bir şey değil. Burada bunları toplayabiliyor muyuz? Daha olmamışlar. Daha da yukarı çıkıyoruz. Evet. Kristal. Daha yukarıda ne var? En yukarı çıktık artık. Daha da yukarısı yok. Kristal orada mı? Yok.
Bir dur. Her bitleri vereceğim artık. Yapacak bir şey yok. Yer mi acaba? Yiyor. Hadi uğraştırma beni. Aman be, bir tane kalsın, bunu ekeceğim ben ya. Yiyecek toplayalım. Durun. Az bir şey daha yiyecek. Şu arkada ne var? Kristal var. Okoka var. Geldiğimiz yerde bir şeyler var mı? Karlar her yerde. Benim geldiğimi duymuşlar herhalde. Hazır gelmişken kristalin devini de açalım diyorum ama açabilecek miyiz? altı tane oldu. Bunlar olmuş mu? Olmamış. Burada bir şey var mı? Yok. Mağaranın içinde de zaten yoktu. Tavuk yemez herhalde. Bu kadar yeter mi acaba ya? altı ondan bir de oka oka var. Bayağı da verdim zaten. Bunlar oldu mu? Güzel. dokuz oldu. Çıkalım o zaman. Buradandır ya. Hadi bakalım. Kristali bulduk. Büyüğünü de bulduk. Hatta açıyoruz. Haydi inşallah. Titremeye başla artık. Amma yedim be. Yok artık ya. Hem patlıyorlar hem radyasyon yayıyorlar. Bir tane bundan. Ya güzel. Yeee, ne verdi? Anahtar. Aldık mı? Alamadık. İlla almak için düşmek mi gerekiyor? Aldık. Kristal Gordo'yu da böylelikle açmış olduk. İçinden çıkanları da almış olduk. Nerede kristal var mı şurada? Şimdi toplayabilirim. Ballara kristal yedireceğim. Onları da hem kristal hem bal. İkisi de iyi oranda şey veriyor. Ya da kristallere bal mı yedirsem?
Bilmiyorum, bakacağız, karar vereceğiz ya. Hemen eve dönelim de şu kristalleri. Büyük kristal Gordo'yu açtık. Nereden bulduk da açtık. Anahtar da bulduk işin ucunda. O da güzel. Bir anahtarımız daha var. Bir anahtarımız daha var. Dur, burada bir yerde ışınlanma yeri vardı. Ne taraftaydı ama ya? Bu taraftaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu tarafta bir yerdeydi. Harita öyle bir harita ki. Kenardan kenardan. Of. Ne oldu be? Kenardan kenardan gidiyorduk ya. Buradan. Buradan mıydı? Vallahi gene değişik yerlere gidiyorum. Yok, bu taraftan değil ya. Öteki taraftan. Sanırım buradandı. Böyle kenardan kenardan gidiyorduk. Sonra ışınlanma çıkmıştı. Hatta buradan nasıl iniyoruz aşağı falan demiştim. Burası deniz. Aha. Burasıydı galiba. Yanlış hatırlamıyorum. Hop. Onion var. Oka okamız var ya. Buradaydı. Eve mi ışınlanıyordu burada? Güzel. Güzel de alalım hazır ev. Aa, kutu vardı. Evet, kristal slime'ları da bulduk. Bunları da toplayalım. Size çok iş düştü. Rock slime açmak için sizi getirmiştik ama mesleği oldu. Kristal slime oldu. Kristal slime mint, mint sevmiyordu. Size eyvah eyvah, bunların meyvesi yok. Size kristal vereceğim. Onion da ekmem lazım. Soğan da ekmem lazım. Kristaller seviyor. Gerçi ballar da mint seviyordu. Mint ekmiş miydik? Oo, buralar dağılmış. Bir sürü şey olmuş. Onları bir toplayayım ben ya. Kristal mint. Mint de dolu. Bal seviyordu bunları galiba. Bal seviyordu bunu. Bunu nereye ekebilirim? Soğan. Ba- ama bala birini ekmeye gerek yok ki ya. Ya neyse, ekelim bundan da olsun. Garden. Mint var. Çeşit olsun.
Ana paramız yok. Para yapmamız lazım. Şimdi ballar mint, yanlış mı hatırlıyorum ben ya? Bal olanlar mint mango, aynen öyle. Naneli mango. Oo, çilek de var. Radyasyonlar çilekleri tükenmiş mi? Çilekleri bunlara veriyorduk. Şunu çekelim. Evet. Bunu da yaptık arkadaşlar. Şuradaki ördeğimizi alalım. Onu da su slime'larına verelim. Radyasyon neyi seviyordu? Yanlış hatırlamıyorsam. Oka okayı, fosfor çileği. Tamam. Fosfor çileği seviyordu. Tamam, şurada bir ördek vardı. Onu götüreceğiz de şu. Neyse, bu tavukları ben kayıt dışı toplarım. Hemen hızlı bir şekilde bunu da daha çok şey veriyor oyuncak olunca. Bunlar ne yapıyor, patlıyorlar. Güzel oldu be. Artık para sıkıntımız kalmayacak. Ben şimdi onları satarım kayıt dışında. Kayıt dışı satış. Tövbe tövbe. Oo, bu da sağlam vermiş. Ha? Oynayın siz onunla. Daha fazla plort veriyor. O sen çıkma. Tamam. Şimdilik tamam. Kristali de bulduk. Bunlar ne durumda? Kristaller birleşti mi? Güzel. Üstü kapalı mı? Kapalı. Kristal veriyor mu? Bir tane vermiş. Dur bakayım. Bas. Niye sıkıştınız burada? Bas. Güzel. Meyveniz, mint mangonuz var mı? Var. Sizin yiyeceğiniz bunlara bakacağım ben şimdi. Güzel oldu bu. Şimdi şu paraları satalım en azından. Paddle plort kırk iki. Güzel. Güzel. Onu yaparız. Tamam, burada sonlandırayım kaydı. Bir sonra artık anahtarımız da var. O büyük kapıyı açmaya çalışırız. Bir deneriz. Başka nerede vardı? Hmm, hmm. Büyük kapıyı açmayı deneriz bir dahaki kayıtta ya. Bakalım. Kısmet, ben şu paraları bir toplayayım. Ondan sonrasında devam ederiz. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz videomuzu destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.